Sayın Başkan, çirkinlik bu kez kötü bir karikatür dergisi üzerinden geldi. Biz buna Büyük Itri'nin Segah Salat-ı Ümmiyesiyle karşılık vereceğiz, güzellikle. Ve burada Gazi Meclis'te bütün partiler, bütün vekillerimiz hep birlikte söyleyelim lütfen. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebil ümmi ve ala alihi
ve sahbihi ve sellim.